Geçtiğimiz Nisan iki bin yirmi iki ayında ifade, toplantı, gösteri ve örgütlenme özgürlükleri ihlallerinin raporunu sunacağız şimdi. Her zaman olduğu gibi dört bölgeden İnsan Hakları Derneği raportörleri raporlarını sunacak. Arkadan da İnsan Hakları Vakfı'nın genel değerlendirmesini izleyeceğiz. Önce Ankara'dan başlayalım.
Nisan ayı diğer aylardan farklı olmadı. Bu dönem öne çıkan müdahale veya diğer olaylarla ilgili baktığımızda, örneğin Hacettepe Üniversitesi öğrencisi genç bir arkadaşımızın yaşamını yitirmesini protesto eden öğrencilere izin verilmemiş oldu. Veya Trabzon'da hidroelektrik santralini protesto etmek isteyenlere müsaade edilmemiş oldu. Adalet Bakanlığı'na yürüyerek cezaevindeki durumlara dikkat çekmek isteyen kişilere müdahale edilmiş oldu. Veya İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesiyle ilgili yargı sürecini takip etmek için Danıştay'ın önünde bekleyen kişilere kolluğun müdahalesi olmuş oldu. Yargılamalar bakımından ise bir rutin uygulama var Ankara ve civar illerinde. Halkların Demokratik Partisi üye ve yöneticilerine yönelik açılan, aralarında önceki dönem eş başkanlar Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ'ın da oldu. Onlarla ilgili davalar devam ediyor. Bir de ek olarak tabii Selahattin Demirtaş'a yönelik sosyal medya paylaşımları nedeniyle açılan bir propaganda durumu söz konusu. C H P eski Balıkesir Milletvekili ile ilgili Cumhurbaşkanı'na hakaret dosyası onaylanmış oldu. Bizim hem eş genel başkanımız hem Ankara şubemizin eş başkanı, yani Öztürk Türkdoğan ve Fatin Kanat'la ilgili açılan davanın her ikisi de on dokuz Nisan'da görüldü. Birinci davada Öztürk Bey beraat etti ama Fatin Bey'in duruşması Eylül ayına ertelenmiş oldu. Bu dönem toplam kırka yakın fezleke gönderilmiş oldu meclise. Bir de sanal devriye uygulaması var ki sanal devriye uygulamasında e, Ankara İl Jandarma Komutanlığı'nın açıklamasına göre iki bin beş yüz civarında sosyal medya hesabı incelenmiş oldu. Adana'da Seyhan Belediye Başkanı'na yönelik bir iftar programında saldırı oldu. Bu şekilde devam eden uygulamalardan son olarak da şuna dikkat çekmek isterim. Akdeniz Üniversitesi'nin on iki öğrencisi feminist gece yürüyüşüne katıldığı için K Y K bursları kesilmiş oldu.
Çok teşekkürler. Doğu ve Güneydoğu Anadolu ile devam edelim. Söz Batman'da, buyurun.
Nisan ayında ne yazık ki bölge genelinde hiç iyi gelişmeler yaşanmadı. Toplamda gösteri özgürlüğüne on sekiz kez müdahale, müdahale oldu. Bu müdahaleler esnasında onlarca gözaltı işlemi yapıldı. Yine müdahaleler esnasında kolluk güçleri tazyikli su, plastik mermi ve göz yaşartıcı gazla kitlelere müdahale etti.
Yine Batman Sason ilçesine bağlı Gümüşörgü köyünde yapılan askeri operasyon sırasında Yahya Karabaş isimli vatandaş gözaltına alındı. Kafasına çuval geçirildi ve işkence kötü muamele maruz kaldı. İki kez gözaltına alındı, tutuklandı. Şırnak, Van, Diyarbakır, Urfa, Ağrı, Mardin ve Batman başta olmak üzere yapılan operasyon ve ev baskınları sonucunda yüz seksen altı kişi gözaltına alınmış ve bu gözaltılardan on dokuz tanesi de tutuklandı. Van'da iki kez ve Mardin'de bir kez olmak üzere toplamda üç kez valilikler tarafından şehir merkezlerinde her türlü eylem ve etkinlik yasaklandı. Ee, yine bu ay Batman Sason ilçesine bağlı Gümüşörgü yani Tumok köyünde Batman Valinin kararıyla yedi günlük sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Örgüte üye olma, örgüt propagandası, örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işleme, polise mukavemet, görevi yaptırmamak için direnme suçlamaları ile altı kişi hakkında toplamda müebbet hapis ve on yıl on bir ay yirmi iki gün hapis cezası verildi. Örgüte üye olma, örgüt propagandası gibi suçlardan on dört kişi hakkında dört yeni ceza davası açıldı. Daha önce açılan on dört ceza davasında duruşması bu ay görüldü. Birden fazla hapishanede çıplak arama, işkence ve kötü muamele, darp, fiziki ve psikolojik şiddet, tek hücre uygulaması, hastalık ve telefon hakkı süresinin keyfi bir şekilde kısıtlanması, mahpuslara özel eşyaların verilmemesi, kapalı ve açık görüşler öncesi ve sonrası kamera önünde çıplak arama, açık görüş için giden ailelerin çıplak aranması, ceza infaz kurumları tarafından fiziksel şiddet ve tehdit, avukat müvekkil görüşmelerinin cezaevi güvenliğini tehdit ettiği gerekçesiyle sesli ve görüntülü kaydı, kayıt altına alınması, askeri nizamda ayakta sayım, görüntülü konuşma hakkından yararlandırılmama, irade dışı sevk gibi hak ihlalleri yaşandı.
Şimdi İstanbul ve Marmara bölgesinin raporunu dinleyelim.
Nisan ayında Marmara bölgesinde on altı barışçıl toplantı ve gösteriye müdahale edildi. Müdahale edilen gösterilerin sekizi basın açıklaması esnasında gerçekleşti. Biri Gezi Parkı eylemleri, Gezi Parkı davasında tutuklananlara ilişkin yapılan etkinlik, sokak etkinliğinden sonra e, gerçekleşti. Biri de bir Mayıs'la ilgiliydi ve diğerleri de işte cezaevindeki hak ihlalleri ve gözaltılara ilişkin yapılan protesto eylemlerindendi. Bu gözaltına alınanlardan kırk beşi zor kullanılarak alındı. altmış yedi kişi polisin fiziki şiddetine maruz kalarak gözaltına alındı. sekiz kişi de Çanakkale'de ev baskınlarında gözaltına alındı. Toplam İstanbul ve e, çevre illerinde yüz altmış sekiz, yüz altmış altı kişi yargılandı. Bunlardan dört kişi beraat etti, iki kişi tazminata mahkum edildi. yedi kişi tutuklandı. Tutuklananların e, bildiğiniz gibi Gezi Parkı davasında tutuklanan oldu. Özgür Gündem ana davasında mahkemenin vermiş olduğu karar e, istinafta e, onaylandı. Bizim eş başkanımız Eren Keskin de dahil olmak üzere üç kişiye altı yıl üç ay, bir kişiye ise bir yıl üç ay hapis cezası verildi. Yargılananların içerisinde yirmi dördünü yine gazeteciler teşkil ediyordu. kırk beş kişi Boğaziçi Üniversitesi'nden öğrenciler, içinde tiyatrocular ve diğer meslek gruplarına mensup kişiler de vardı. Feminist Gece Yürüyüşü'nün eylemcilerinden otuz beş kadının yargılamaları da Nisan ayında devam etti. Ee, yargılananların birçoğu Cumhurbaşkanı hakaret iddiasıyla yargılandı.
Dördüncü raporumuzda İzmir ve Ege bölgesi, Batı Akdeniz.
Şimdi yirmi üç işçi İzmir'de e, ger, e, sendika üyesi olduklarından dolayı Büyükşehir Belediyesi'nde işten alınmışlardı. on dokuzu e, geri alınırken dört işçi alınmadı. Muğla'da kaymakamlık entegre çimento fabrikası yapımına karşı başlatılan çadır nöbetini sakıncalı buldu ve yasakladı. İzmir, Balıkesir, Muğla, Nevroz gözaltıları yaşandı. Bu gözaltıların hepsinin de ortak gerekçesi sloganlarla örgüt propagandası yaptıkları ve hepsi ev baskınlarıyla gözaltına alındı. Toplamda elli beş kişi gözaltına alındı. Kobane soruşturması kapsamında H D P'li eski üç yönetici gözaltına alındı ve Ankara'ya götürüldü. Öğrenci İnisiyatifi üyesi yedi öğrenci de on sekiz Mart'ta Bornova'da halay çektikleri ve slogan attıkları gerekçesiyle gözaltına alındı. Afyon'da T tipi cezaevinde yirmi yedi yıllık tutuklu bir mahpusa on yıl önce okuduğu kitap ve düşüncelerini ifade eden notlardan dolayı on beş gün hücre cezası verildi. Özellikle bunu yavaş yavaş okudum. Daha sonra kimliği belirsiz kişilerce H D P Çiğli ilçe binasındaki bayraklar yakıldı. Boğaziçi eylemleri e, duruşmasında İnsan Hakları Vakfı çalışanı Aytül Uçar kendisine işkence yapan polisin de duruşma salonunda izleyici bölümünde olduğunu söyleyerek teşhis etti. Uçar'ın bu ifadesinin ardından avukatlar polis memurunun kimlik tespitinin yapılmasını ve salondan çıkarılmasını talep ettiler. Fakat avukatların bu talebi de reddedildi. Dava yirmi dört Haziran'a ertelendi.
Raporları dinledik. Şimdi sözü genel bir değerlendirme yapması için Türkiye İnsan Hakları Vakfı Genel Sekreteri Coşkun Üsterci'ye veriyoruz.
iki bin yirmi iki Nisan ayında e, T İ V Dokümantasyon Merkezi'nin tespitlerine göre ülke genelinde en az kırk iki barışçıl toplantıya kolluk güçlerinin müdahalesi söz konusu. altı barışçıl toplantı ise daha başlamadan engellenmiş durumda. Bunların sonucunda en az yüz elli yedi kişi ise işkence ve diğer kötü muamele niteliğindeki uygulamalara maruz kalarak gözaltına alındılar. Ee, Toplantı ve gösteri özgürlüğünün ihlali bakımından ilginç bir olay Nisan ayında. E, Mart ayında Nevroz gerçekleşmişti biliyorsunuz. E, üzerinden epey bir zaman geçmiş olmasına rağmen Nevroz'a katıldıkları nedeniyle e, farklı illerde e, ev baskınları yapılarak e, insanlar e, gözaltına alındı. En az üç ilde toplam yüz üç kişi gözaltına alındı. Hani böyle adeta bir e, intikamcı takip e, tarzında bir şey e, gerçekleşti. Bu gözaltına alınan kişilerden dördü tutuklandı, geri kalanı da serbest bırakıldı. E, iki bin on üçte gerçekleşilen, gerçekleşen Gezi davasının e, yargılanması e, söz konusuydu. yirmi beş Nisan'da karar duruşması görüldü. Mahkeme Osman Kavala'yı ağırlaştırılmış müebbetle e, yedi kişiyi de Mücella Yapıcı, Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Can Atalay, Mine Özerden ve Yiğit Ali Ekmekçi ve Tayfun Kahraman'ı ise on sekiz yıl hapis cezası ile cezalandırdılar. E, bu yedi kişiyi e, verilen cezanın e, istinafta değerlendirilmesine fırsat vermeden hemen duruşma anında e, tutuklanması oldukça e, enteresandı. E, ülke çapında vicdanları yaraladı, kamuoyunda büyük tepkiye yol açtı. İşte bu ruh haliyle hemen ertesi günü İstanbul'da Beyoğlu'nda bir toplantı gösteri gerçekleşti. E, elli bir kişiyi polis işkence ve diğer kötü muamele niteliğinde şiddet uygulayarak ve ters kelepçeleyerek gözaltına aldı. E, toplanma ve gösteri özgürlüğüne tahammülsüzlüğün ne boyutlara gelmiş olduğunu da gösteren bir örnek oldu bu. Nisan ayında en az iki gazeteci saldırıya uğradı. Bir gazeteci belediye başkanının korumaları tarafından fiziksel şiddete maruz kaldı. Bir gazeteci de tutuklandı. <coughs> Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu ya da mahkeme kararları ile en az iki haber ajansının internet sitesine toplam üç kez, iki derginin internet sitesine toplam üç kez erişim engellendi. Ayrıca on yedi münferit habere erişim engelleri getirildi. E, ama bu engeller konusunda e, enteresan bir durum. E, İçişleri Bakanlığı bünyesindeki farklı kolluk birimleri durumdan vazife çıkarak, çıkararak e, özellikle sosyal medya takibi yapıyor. Bunun örneklerinden bir tanesi de altı Nisan'da basına yansıyan haberler. Ankara İl Jandarma Komutanlığı bir açıklama yaptı. bir Ocak ile otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında toplam iki bin dört yüz altmış sekiz sosyal medya hesabını incelemiş. Yasa dışı faaliyette bulundukları gerekçesiyle de üç yüz seksen yedi E, internet sitesine de erişimi engellemişler e, bu vesileyle. Bu da e, kolluğun durumdan nasıl vazife çıkardığını ve gerçekten yetki ve sınırını nasıl aştığının e, bir göstergesi. E, Radyo Televizyon Üst Kurulu yine muhalif televizyonlara e, idari para cezaları yağdırdı. Halk T V'ye, K R T T V'ye, Tele bir e, T V'ye ve Ahmet Radyo'ya e, idari para cezaları verildi ülke genelinde. Ama e, Nisan ayındaki ihlaller daha çok örgütlenme özgürlüğüne e, yönelik. Örneğin siyasi parti üyelerine, e, ki bunlar Türkiye İşçi Partisi, Sol Parti, e, Sosyalist Yeniden Kurtuluş Partisi ve Halkların Demokratik Partisi oluyor. E, bu partilerin üyelerine beş kez saldırı gerçekleştirdi ve en az dört kişi yaralandı. H D P'nin iki ilçe binası polis tarafından basıldı. Bir ilçe binasına saldırı düzenlendi. Keza e, Deva Partisi'nin de bir ilçe binasına yine kimliği belirsiz kişiler tarafından e, saldırı düzenlendi. E, özellikle kolluk güçlerinin ve devletin e, pozitif yükümlülükleri gereği bu e, saldırıları önlemesi gerekiyor. Ya da en etkin ve şeffaf bir şekilde saldırıyı gerçekleştirilenlerin soruşturularak açığa çıkarılması gerekiyor ama maalesef bunu da göremiyoruz. Örgütlenme özgürlüğü bakımından iki dava çok enteresandı Nisan ayında. Birisi e, İstanbul'daki Tarlabaşı Toplum e, Tarlabaşı Toplumunu Destekleme Derneği hakkında açılan dava. E, bu davada ilginç bir şekilde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da müdahil olmaya çalışıyor. E, ikinci e, enteresan olay da yine bir derneğe yönelik Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneği'nin kapatılması yönünde bir çaba harcanıyor. Aydın Didim ilçesinde e, eğitim ve bilim emekçileri, yani Eğitim Sen üyesi olan üç sendikacıya e, sendikacının hakkında sendikal faaliyetleri gerekçe gösterilerek CİMER'e şikayet yapılmış. E, Nisan ayında yine mülki idare amirlerinin e, aldığı yasak kararları aynen e, varlığını sürdürdü. Kocaeli'nde Gebze Sendikalar Birliği bir Mayıs için bir yürüyüş ve miting başvurusunda bulundu. E, reddedildi. İstanbul Esenyurt ilçesinde yine bir Mayıs gerekçesiyle yapılacak bir panel e, reddedildi. E, yine yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde Ermeni soykırımı ile e, ilintili, onların yani soykırımda yaşamını yitirenlerin e, anısına bir etkinlik düzenlenmek istendi. Bunun için yapılan başvuru da yine mülki idare amirleri tarafından reddedildi. Her oturumda dillendirdiğimiz Van'ın e, durumuna da e, değineyim son cümle olarak. E, Van'da da Nisan ayında alınan e, valilik e, eylem ve etkinlik yasaklarıyla yirmi bir Kasım iki bin on altı tarihinden bu yana uygulana gelen e, eylem ve etkinlik yasağı kesintisiz bin dokuz yüz seksen dört güne ulaşmış durumda. İnanılmaz ve kabul edilmez bir durum.
Çok teşekkürler ilginiz için. Çok teşekkürler çalışmalarınız için arkadaşlar. Yaşamakta olduğumuz Mayıs ayının değerlendirmesini ise Haziran'ın ilk günlerinde yapmak üzere. Hoşça kalın hepiniz.